Göz çevresi sorunlarına yaklaşırken farklı göz çevresi sorunlarına farklı çözümler ya da basamaklı tedaviler gerekebilir. Özellikle kırışıklık sorunu söz konusuysa ve bu mimik kaslarının hareketiyle ortaya çıkıyorsa o zaman botoks uygulaması fayda sağlar. Özellikle kazayağı dediğimiz gözün yan kısmındaki kırışıklıkların tedavisinde. Ama yerleşmiş bir kırışıklık varsa ya da gözaltında, göz üstünde, göz kapağı üstünde kırışıklıklar varsa bu yaşlanmayla ilişkili, kolajen liflerin ve elastin liflerin azalmasıyla ilişkili olabilir. Burada cildi rejenere eden, cilt altı dokuları rejenere eden uygulamalar yapmak gerekiyor. Altın iğne radyofrekans uygulaması, fraksiyonel karbondioksit lazer uygulaması gibi bu uygulamaların yapılması ve beraberinde göz çevresi mezoterapisi ya da polinükleotit uygulamalarının tekrarlayan seanslarda uygulanması yarar sağlayabilir. Eğer gözaltında çukurluk durumu söz konusuysa, burada bir hacim eksikliği varsa o zaman gözaltı ışık dolgusu yapmak gerekebilir. Peki göz altındaki deride bir renk değişikliği, mor görünüm söz konusuysa o zaman da yine göz çevresi mezoterapi uygulaması, polinükleotit uygulaması ya da altın iğne radyofrekans uygulamaları yarar sağlayabilir ve topikal oraya sürülen çeşitli karışım hazırlanan antioksidan serumlar ya da kremler de yine fayda sağlayabilir.